Arkadaşlar hepinize merhaba. Yasemin'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz patiğin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Öncelikle şu süsünü bir çıkartalım. Şöyle yakından göstereyim patiğimi. Bu modeli ben Pinterest'te gördüm arkadaşlar. Atkı bere modeliydi. Bunu keçe taban üstüne patiğe uyarladım. Gayet de güzel, şık bir görünümü oldu. Üstüne de böyle bir fiyonk yaptım arkadaşlar. Bu şekilde buna uyduğunu düşündüğüm için böyle yaptım. Evet, tabanımızı söyledim. Tığımı da göstereyim böyle. 1 numara 1.90 milim. Arkadaşlar ipim patiklik ip. Ben keçe üstüne kullandığım ipim Nako Pırlanta genelde. Burundan başlamalıya bonbon lüks kullanıyorum. Siz istediğiniz patiklik ip kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki Nako Pırlanta ile yapacaksınız diye bir kural kaydı zaten yok. İpimi markasını söylememe sebebim de yani illaki Nako Pırlanta ile yapacaksınız diye bir şey yok. Patiklik ip dediğiniz zaman zaten patiklik iple yapılacağını herkes biliyor zaten. O yüzden de söylemiyorum. Neyse, fazla uzattım yine. Hemen şimdi 38-39 numara benim. Tepede iki tane delik var. Her zaman söylediğim gibi. Birinciden değil, ikinciden başlıyorum. 1 2 3. Yan tarafa geçiyorum. 1 2 3. Yan tarafa geçiyorum. 1 2 ve 3. Yan tarafa geçiyorum. 1 2 ve 3. Yan tarafa geçiyorum. 1 2 3. 1 2 3 4 5 tanesine 3 battım şimdi. 2 ile devam ediyorum. Şimdi 2 ile nereye kadar devam edeceğimi de söyleyeyim. Bu burun tepe yanından 5 tane kalana kadar 2 ile devam edeceğim arkadaşlar. Evet, tepe yanında 5 tanesine geldiğimde burayı 3 ile başlıyorum.
Arkadaşlar eğer ki görüntü net değilse videonun üstüne tıklayıp sağ üst köşesinde 3 nokta üst üste var. Oradan kalitesini yükseltebiliyorsunuz. Eğer ki video hızlı geliyorsa size ayarını oradan yapıp hızını da düşürebiliyorsunuz. Bunu da belirteyim. İki tane 3 yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. 3 1 2 ve 3. 1 2 3 4. Bu 5. 2 ve 3. Burun tepeye geldiğimde 1 2 ve 3. Şimdi yan taraftan yine 5 tanesini 3 batacağım. 1 2 2 ve 3. 1 2 ve 3 sayalım. 1 2 3 4 5. Burun tepe 1 2 3 4 5. Şimdi 2 ile devam edeceğim. Burayı da uzatmayayım. 2 ile nereye kadar devam edeceğim? Topukta 4 tane kalana kadar 2 ile devam edeceğim. Pardon, biraz önce yanlış söyledim. Topuktan 5 tane kalana kadar 2 ile devam ettim. 5 tanesini yine 3 ile devam ediyorum. İkinci yaptım. Üçüncü, dördüncü ve beşinci. Ve ilk yaptığım yere sabitliyorum kaydırma tekniğiyle. Bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Şimdi bütün ilmeklerin üstüne batarak kaydırma tekniği yapıyorum. Yine net mi çıkmıyor anlamadım ki. Batıyorum. Kalan ilmeğin içinden çekiyorum. Batıyorum. Kalan ilmeğin içinden çekiyorum. Batıyorum. Kalan ilmeğin içinden çekiyorum.
Dolamadan batıyorum. Kalan ilmeğin içinden çekiyorum. Evet, bu sırayı da bu şekilde, başka işlem yok zaten. Başladığımız noktaya kadar gelelim. Evet, sona geldiğimde ilk yaptığıma yine kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve yine çeviriyorum. Dolamadan yine bu kaydırma tekniği yapmış olduğumuzda böyle bir zincir çıkıyor arkadaşlar. Bunun iç tarafa bakan tek delinden alarak sık iğne yapıyorum. İç teline batıyorum. Sık iğne yapıyorum. İçindeki tek dalına batıp sık iğne. Bakın şu şekilde sıkı şey oluyor, zincir görünümü. Onlara batarak sık iğne yapıyorum. Evet, bu sırada bu şekilde tek teline batarak sık iğne yapalım. Başladığımız noktaya kadar gelelim. Evet, yine sona geldiğimizde ilk yaptığıma yine kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve yine sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerin tepesine batarak bu sırada da sık iğne yapacağız. Evet, bu sırayı da sık iğne yaparak tamamlayalım. Evet, yine sona geldiğimde kaydırma tekniğiyle birleştirmemi yaptım. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Önce sabitleyeyim. 2 3 zincir çektim. Doladım. Bir atladım ikinciye. İkili trabzan yapıyorum. Pardon, bir altına yapacağız. Bir atlıyorum. İkincinin altına arkadaşlar. Alttaki sık iğnenin tepesine batıyoruz yani. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye batıyorum. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye batıyorum. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye batıyorum. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye batıyorum. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye batıyorum. Bir zincir, bir atladım. İkincinin altındaki sık iğneye batıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir zincir, bir atlıyoruz. Tepeye değil, onun altındaki ilk yapmış olduğumuz sık iğneye batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde başladığımız noktaya kadar gelelim. Evet, sona geldiğimde bir zincir çektim. Burada 3 çekmiştik zaten. Bir tanesini bırakıyoruz. İkincisine batacağım. Kaydırma tekniğiyle bir zincir çekeceğim. Doladım. Arkadaşlar şimdi aşağıda bırakmış olduğumuz bir tane ilmeğe ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir doladım. Arada bıraktığımız sık iğnenin tepesinde ikili trabzan yapıyoruz. Doladım. Bir zincir doladım. Arada bırakmış olduğum sık iğnenin tepesine batıyorum. Doladım. Arada bırakmış olduğum sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir zincir doladım. Altta bırakmış olduğumuz Sık iğnenin tepesine ikili trabzan. Doladım. Altta bırakmış olduğum sık iğnenin tepesine ikili trabzan. Arkadaşlar tabanınız bükülebilir, hiç sorun değil. Yaptıkça düzeliyor. Bir zincir. Şu aşağıda bırakmış olduğumuz sık iğnenin tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, arada bırakmış olduğumuz sık iğnenin tepesine. Bir zincir, arada bırakmış olduğumuz sık iğnenin tepesine. Model çok kolay arkadaşlar. Yapımı da çok zevkli. Diğer renge geçtiğimiz zaman zaten model ortaya çıkacak. Bir zincir doladım. Bu altta kalmış olan sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, altta bırakmış olduğumuz sık iğnenin tepesine. Evet arkadaşlar, bu şekilde başladığımız noktaya kadar gelelim. Sona geldiğimde başta çekmiş olduğum zincir var. Oraya sabitliyorum. Ve diğer rengime geçeceğim. Bununla da bir zincir çekiyorum. Doladım. Şimdi arkadaşlar altta çekmiş olduğumuz zincir var ya, şunların yanında. Bakın şuradaki zincir boşluğu var. Oraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Doladım. Bakın şu arada ara boşluk. Şurası. Boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Doladım. Şurada aralarda boş zincir çektik zaten. Bakın görüyorsunuz burada. Oraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Şu boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Şurada çekmiş olduğumuz bir zincir var zaten. Oraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Şu aradaki boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. Doladım.
Aradaki boşluğa batıyorum. Bunu sık iğne üstüne yapmıştık. Bunu aradaki bir zincir çektiğimiz yere, yani boşluğa batıyoruz. Bir zincir, alttaki boşluğa batıyoruz. Bir zincir doladım. Alttaki boşluğa batıyoruz. Bir zincir, alttaki boşluk. Bir zincir, alttaki boşluk. Bir zincir, şu alttaki boşluk. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, bir zincirimi çektim. Burada birleştiriyorum. Bir, iki zincir çektim. Şimdi bu araya batıyoruz arkadaşlar. Bir zincir. Bakın burada belli oluyor zaten. Şu. Hep bir altındaki zincirin boşluğuna batıyoruz arkadaşlar her sırada. Bir zincir ve bakın buradaki bir zincir, buraya değil onun altındaki boşluğa batıyoruz. Bir zincir, birinci değil ikinci boşluk. İkili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, birinci boşluk değil, ikinci boşluğa batıyoruz. Bir zincir, birinci değil, ikinci boşluğa batıyoruz. Bir zincir. Bakın arkadaşlar burada bariz belli oluyor zaten şurası. Bir dahaki sırada da zaten buraya batacağız. Şuradaki boşluğa batacağız. Hep bu şekilde gidiyor modelimiz. Bir zincir, koyu renkli olan yerdeki boşluğa batıyoruz. Bir zincir, koyu renkli olan yerdeki boşluk. Bir zincir, alttaki boşluk. Bir zincir, koyu olan yerdeki boşluğa batıyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bakın modelimiz çıktı zaten ortaya. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. İsterseniz bunu 3 sırada yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel duruyor. Yani bir renkten 3 sıra yapıp sonra diğer modeli de yapabilirsiniz. O da çok güzel duruyor. Ya ben ikili yaptım. Bunu da çok oldu zaten. Yazın ortasında yapmıştım bunu. Kısmet bugüneymiş videosunu çekmek şimdi. Başladığımız noktaya kadar bu şekilde devam edelim.
Evet arkadaşlar, yine birleştirmemi yaptım. Zincirimi çektim. Şimdi yine şu üstte değil alta diğer renkle modelimize başlıyoruz yine. Üsttekine değil bir alttakine. Bir zincir. Üstte değil altındaki boşluğa. Üstündekine değil altındaki boşluğa. Bir zincir doladım. Üstteki değil altındaki boşluğa. Arkadaşlar modelimiz zaten aynı gidiyor. Fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi bunu bu şekilde tamamlayacağım. Sonra bir sırasını daha yapacağım. Sonra krem rengine geldiğimde ilk sırasında kesme yapacağım zaten. Şimdi bunu iki sıra yapıp geliyorum. Yani şu modeli tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, krem rengine geldiğimde ilk sırada ayırmamı yaptım. Tam ortadan belirlediğim yere iğnemi taktım. Buradan bu kutucukları sayıyoruz arkadaşlar. Bu kutucukları sayarak buraya kadar 10 tane saydım. 10.ya iğnemi taktım. Buradan sayın isterseniz. Tekrar oradan saymanıza gerek yok. Buradan sayarak toplam 20 tane arkadaşlar. 20 tane ayırdım. Önce ortayı belirleyin. Sağ tarafa onu ayarlayın. Ondan sonra toplam 20 tane şu kutucuklardan olacak. 20 tane kutumu ayırdım. Şimdi kesmeye başlayacağım. Bir zincir çekiyorum. Doladım. Yine alttaki boşluğa batıyorum. 2 çekiyorum. İkisini bırakıyorum. Doladım ve yan taraftaki boşluğa geçiyorum. Onu da 2 çekiyorum ve üçünü birden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine kesmeden normal ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Doladım. Boşluğa batıyorum. 2 çektim. 2 bıraktım. Doladım. Diğer boşluğa geçiyorum. 2 çekiyorum. Üçünü birden çekiyorum. Bir zincir doladım. Burada kesme işlemi yapmıyoruz. Buradaki boşluk değil, altındaki boşluğa batıyoruz. İkili trabzan yaptım. Bir zincir doladım. Alttaki boşluğa batıyorum. İkisini çekiyorum. İkisini bırakıyorum. Doladım. Bir sonrakine geçiyorum. İkisini çekiyorum. Ve sonra üçünü birden topluyorum. Bir zincir. Bir sonrakinde kesme işlemi yapmıyorum.
Bir zincir, bir sonrakine geldiğimde 2 çekiyorum, 2 bırakıyorum. Doladım ve diğerine batıyorum. 2 çekip üçünü birden topluyorum. Bir zincir doladım. Burada kesme işlemi yapmadan normal ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Buraya battım. 2 çektim. 2 bıraktım. Doladım. Yine boşluğa batıyorum. 2 çekip üçünü birden topladım. Bir zincir. Bir sonrakini kesinlikle kesme işlemi yapmıyorum. Bir zincir. Bir sonrakine kesme işlemi yapıyorum. Doladım. Diğerine geçiyorum. 2 çektim ve kalan üçünü birden topladım. Bir zincir. Burada kesme işlemi yapmıyorum. Bir zincir. Yine battım. 2 çektim, 2 bıraktım ve sonuncuya da batarak bunu kesmiş oldum. Bir zincir. Artık normal bir şekilde ikili trabzan <clears throat> pardon yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Bir zincir, yine alttaki boşluk. Evet, bu sırayı tamamlayalım ve işaretlediğimiz yere kadar yine aynı renkte devam edelim. Evet, işaretlediğim yere geldim yine. Burada kesme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Yine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Şu atladığımız yerleri yine atlıyoruz burada. Diğer tekli yaptığımıza geçiyoruz. Bir zincir. Bu kestiğimizin yanı bir zincir. Bakın kestiğimiz ve normal olan buraya batıyoruz. Bir zincir. Burada kesme işlemi var. Bir zincir. Burayı kesmiştik zaten. Buraya alıyoruz. Bir zincir. Hemen yanındakinin dibine batıyoruz. Bir zincir. Kesme işlemi yaptığımızın şu yanındakinin alt boşluğuna batıyoruz. Bunun yanına kesme işlemi olanı da atlayıp şu tekli olanın yan taraf boşluğuna batıyoruz.
Yine boşluğa batıp işaretlediğim yeri geçtim. Şimdi yine bir zincirle normal bir şekilde devam edip başladığımız noktaya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu renkte kesinlikle kesme işlemimiz yok. Bir model olana kadar, yani iki sıra bununla yapacağım. Sonra krem rengine geldiğimde ilk sırada yine kesme yerine geldiğimde kesme işlemi yapacağız. Oraya kadar şimdi iki sıra yapıp krem rengiyle kesme yerine kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, işaretlediğim yere krem rengine geldiğimde yine aynı kesme işlemini nasıl yaptıysak aynı şekilde yapıyoruz. Bir zincir, diğerine normal kesmeden bir sonrakini keserek bir zincir, diğerini kesmiyoruz. Bir zincir, bunu keserek yapıyoruz. Bir zincir kesmeden ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, buraya 2 çekiyorum, 2 bırakıyorum, doladım, diğerine batıyorum, 2 çektim ve üçünü birden çektim. Evet, bu sırada da işaretlediğimiz yere kadar bir kesme işlemi, bir normal ikili trabzan yapalım ve sonra başa kadar gelelim. Ve diğer sırada arkadaşlar, ikinci sırada krem renginde hiçbir şekilde kesme işlemi yok. Yine aynı bir şekilde normal bir şekilde örüp başladığımız noktaya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu rengi de hiçbir kesme işlemi yapmadan başladığım noktaya kadar normal bir şekilde örerek devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bu sırada ne yapıyoruz? Birleştirmemi yaptım, bir zincirimi çektim, doladım. Yine bu alttaki boşluğa batıyorum. Fakat ikili trabzan yapmayıp çakma trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, doladım. Alttaki boşluğa batıyorum, yine çakma trabzan yapıyorum. Bir zincir, doladım. Üst değil, alttaki boşluğa batıyorum. Üçünü birden çekiyorum.
Bir zincir, alttaki boşluğa batıp çakma trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Alttaki boşluğa çakma trabzan yapıyorum. İkili trabzan yaparsak çünkü şu şekilde delikli olacak. Bu da güzel durmuyor. Bir zincir doladım. Yine alta batıp çakma trabzan. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, patiğimi bitirdim. Yani üstüne kaydırma tekniği falan yapmaya gerek yok. En son yaptığımız zaten onu toparlıyor. Kaydırma tekniği gibi duruyor zaten. Gayet güzel, şık bir patik oldu. Üstüne de söylediğim gibi arkadaşlar böyle bir fiyonk yaptım. Siz istediğiniz şekilde, istediğiniz süsü yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.